Merhabalar. İzmir'de siyasetin birinci gündem maddesi CHP'nin Cuma günü yapacağı il kongresi oluşturuyor. CHP Genel Merkezi mevcut il başkanı Şenol Aslanoğlu'nu hapiste olduğu için ve yargılandığı için mağdur olduğunu belirtiyor ve bu nedenle tekrar seçilmesi, görevine devam etmesi gerektiğini belirterek ilçe başkanlarına bunu tebliğ etmişti. Bu tebliğin ardından herkes durumu kabullenirken bu defa Şenol Aslanoğlu cezaevinden tahliye oldu ve ev hapsine çıkarıldı. Bir anlamda cezaevindeki olmadığı için orada oluşan mağduriyet bir anlamda biraz azalmış oldu. Bu da CHP'de hareketliliğe neden oldu. Şimdi CHP'nin eski İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu başta olmak üzere birçok isim artık cezaevinde olmadığı için Şenol Aslanoğlu yeni adaylar çıkabileceğini belirtiyor. Yani yeni adayların çıkmasının da hakları olduğunu belirtiyorlar. Yani Cuma günü yeni aday çıkar mı? Şu an için öyle bir kıpırtı yok ama yine de bu yolun açılmış olması kulisleri hareketlendirdi ve Şenol Aslanoğlu'nu ev hapsine çıktıktan sonra CHP Genel Merkezi'nden şok bir müdahale geldi. Şenol Aslanoğlu aday ilan edilmesinin ardından ev hapsine çıkınca cezaevinden çıkıp ilçe başkanlarını tek tek evine çağırdı ve burada işte oluşturacağı yönetim, il yönetim kurulu ve kurultay delege ve disiplin kurulu listeleri için isim istemeye hazırlanıyordu. Ama birçok ilçe belediye başkanı ve ilçe başkanı bu duruma itiraz etti. Bir anlamda CHP il başkanlığı Şenol Aslanoğlu'nun sahil evleri sitesindeki lüks konutuna taşınmış gibi olacaktı. Tabii ilçe başkanları buna itiraz edince genel merkezde buna müdahale etti ve bu randevuların hepsi iptal edildi. Şimdi örgütlerden sorumlu genel başkan Ensar Aytekin yarın İzmir'e gelecek Perşembe günü ve ilçe başkanlarıyla il başkanlığında kendisi bir toplantı yapacak. Bu toplantıya tabii doğal olarak ev hapsinde olduğu için Şenol Aslanoğlu katılamayacak. Yani genel merkez diyor ki Şenol Aslanoğlu'na mağduriyetinden dolayı seni il başkanı adayı yaptık. İl başkanı olabilirsin ama her şeyi sen belirleyemezsin. Biz burada liste inisiyatifi bizde. Sen bir anlamda bir sembolik bir başkansın demeye getirdi. Yani başkan olacaksın gibi demeye getirdi. CHP'de bir dalgalanmaya sebep oldu bu durum. Yani Aslanoğlu şimdiden seçilse bile biraz önce de belirttiğim gibi sembolik olarak bir görev ifade edecek anlaşılan. Bir de yani Cuma'ya kadar yeni bir aday çıkar mı çıkmaz mı? Böyle bir sürpriz olur mu? Ev hapsine çıktığı için, cezaevinden çıktığı için genel merkez Şenol Aslanoğlu'na seni kurultayda PM'ye alırız, parti meclisine alırız, İl başkanlığına başka bir isim önerelim der mi? Böyle bir sürpriz olur mu? Cuma'ya kadar her şey olabilir ama şu an için Şenol Aslanoğlu'nun tek adaylığı genel merkez tarafından deklare edilmişti. Bu sürüyor ama Cuma gününe kadar birçok denklem tekrar gündeme gelebilir. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde 2 gün önce bir belediye meclis toplantısı yapıldı.
Ama bu toplantı demokrasi adına tam bir utanç şeklinde gerçekleşti. Başkan Özlem Çerçioğlu'nun tavrı nedeniyle. Biliyorsunuz Özlem Çerçioğlu 4 kez Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiği ve daha öncesinde de milletvekili seçildiği CHP'den istifa edip hakkındaki soruşturmaların olduğu dönemde AK Parti'ye geçmişti ve o günden beri belediye meclis toplantıları, Büyükşehir'in toplantıları polis gözetiminde yapılıyordu. Artık ama il sakinleşmişti. Bu parti değiştirme artık bir şekilde herkes tarafından kabullenilmiş ve yola böyle devam edilecekti. Ama Özlem Çerçioğlu bu ayki meclis toplantısına da çevik kuvveti davet etti ve belediye meclis üyeleri arasında CHP saflarıyla AK Parti'nin arasına çevik kuvvet böyle sıra halinde dizilerek adeta etten duvar ördü. CHP Aydın Milletvekili Bülent Tezcan da diyor ki işte olağanüstü hal mi ilan edildi, sıkı yönetim mi var Aydın'da diyor. Gerçekten de öyle ya. Aydın gibi bir kentin Büyükşehir Belediye Meclisi bu hallere düşecek durumda mıydı yani? Düşmeli miydi? Polis gözetiminde, çevik kuvvet gözetiminde belediye meclis toplantısı. Ya bu nasıl demokrasi anlayışı? Yani nasıl bir anlayış anlamıyorum. Yani Özlem Çerçioğlu buraya polisi davet ederek, burada güvenlik önlemleri aldırtarak neyi şey yapmak istiyor, varmak istiyor? Hani ben artık iktidarım, işte polisi de böyle getiririm diye baskı mı kurmak istiyor karşı tarafta ya da vatandaş üzerinde veya CHP'li meclis üyelerinde? Bu önemli bir soru. Yani umarız bir dahaki belediye meclisi Türkiye Cumhuriyeti'nin ağır aksak topal da olsa ilerleyen demokrasisine yakışacak bir belediye meclisi olur ve polis, molis, işte çevik kuvvet falan böyle gelmez. Copların gölgesinde belediye meclis toplantısı olmaz. Bu Özlem Çerçioğlu'nun Kuşadası takıntısı da hakikaten artık böyle dramatik olmaya başladı. Parti değiştirdi, dedi ki Kuşadası'nda rant vardı, ben buna itiraz ettim, o yüzden partimi değiştirdim dedi. Genel başkanım bana destek vermedi dedi. Ondan sonra böyle bir imar planının hiç kabul edilmediği ortaya çıktı. Böyle bir planın. Kuşadası ile ilgili başka hamleleri oldu. İşte oradaki hizmetleri geri almak konusunda. Kuşadası Belediyesi'ni ortak kullandıkları ve mülkiyeti Büyükşehir'e ait olan binadan tahliye etmeye çalıştı. Onunla ilgili yürütmeyi durdurma kararı çıktı yargıdan. Şimdi Özlem Çerçioğlu ilçede Kuşadası Belediyesi'ne ait reklam panolarını söktürüyor. Niye? Çünkü orada kendisi rant iddiasında bulununca Kuşadası Belediyesi de belediye başkanı Ömer Günel de ortaya çıkarmıştı ki Özlem Çerçioğlu CHP'den ayrılmadan hemen önce Sultanhisar'da ailesinin şirketine ait arsalara çok önemli bir imar avantajı getiren, imar imkanı sağlayan bir düzenlemeye imza atmıştı. 520 milyonluk bir ranttan söz ediliyordu. Bununla ilgili Aydın'da imar rantına son yazılıp reklam panolarını Özlem Çerçioğlu da söktürüyor şimdi ilçeden. Yani Aydın'da zaman geçtikçe ve yerel seçim yaklaştıkça çok ilginç şeyler yaşanacak. Bunun sinyalleri şimdiden geliyor. Çünkü Özlem Çerçioğlu her şeyi ben belirleyeceğim, yeniden başkan olacağım, şu olacağım, bu olacağım şeyiyle Aydın'da iktidarın da gücünü önüne alarak her türlü şeyi yapacak gibi duruyor. Biz de gelişmeleri aktaracağız. Buradan tarafsız bir şekilde sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. CHP'li belediyelere yönelik birçok operasyon yapıldı. Birçok belediye başkanı, Adana, Antalya, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanları şu an hapiste çeşitli gerekçelerle. Şimdi İzmir'de kritik bir gelişme oldu. Özlem Çerçioğlu AK Parti'ye geçince CHP'den, CHP lideri Özgür Özel Aydın'da bir büyük miting düzenlemişti. Bu mitinge Güzelbahçe Belediyesi'nin kamuya ait araçlarıyla buradan partili taşıdığı, İzmir'den partili taşıdığı öne sürülmüştü. Bununla ilgili bir fotoğraf da yayınlanmıştı. Temiz İzmir Derneği bununla ilgili ilçe kaymakamlığına bilgi almak için başvurmuştu. Ama belediyeden gelen cevap, fotoğraftaki araba evet o gün Aydın'a gitti ama vatandaşları orada bir kültür sanat etkinliğine götürdü, mitinge götürmedi diye bir savunma yapmıştı. Şimdi bunun üzerine Temiz İzmir Derneği bir daha kaymakamlığa başvurdu ve kaymakamlık bunu resmi yazıyla bu iddiaları şimdi Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdi. Bu yazıyı da biz haberimizde yayınladık. Burada da ekrana getiriyoruz. Konu değerlendirilmek üzere Cumhuriyet Başsavcılığımıza iletilmiştir diyor. Buradan bir şey çıkar mı? Büyük bir şey çıkmaz tabii. Milyonluk, yüz milyonlarca liralık bir vurgun iddiası yok ama ilçe kaymakamlığının CHP'li belediye başkanı ile ilgili bu iddiayı hemen başsavcılığa bildirmesi de dikkat çekici oldu. Biz de bunu haberimizde aktardık. Sizinle de paylaşayım istedim. Şimdi Karabağlar'da 750 hak sahibinin belli olduğu bir TOKİ'ye ait bir toplu konut projesi vardı. Sosyal konut daha doğrusu. Normal vatandaşlara değil, işte dar gelirli, işte şehit yakını, gazi yakını olanlara yönelik yaptığı bir sosyal konut projesiydi ve yıllar önce bunların hak sahipleri kura ile belirlenmişti ama CHP'li Karabağlar Belediyesi ve Mimar Mühendisler Odaları'nın açtığı davalarla bu proje bir türlü gerçekleşmiyordu, başlanamıyordu. Çünkü davalarda hep yürütmeyi durdurma kararı veriliyordu. İmar planları iptal oluyordu. Bu yüzden proje başlayamıyordu. Ama şimdi mahkemelerden bir yürütmeyi durdurma kararı çıkmadı. Bu yeniden açılan mahkemeler devam ediyor ama bu süreçte TOKİ'de burada ihaleyi kazanan müteahhite yer teslimini yaptı ve müteahhit kepçelerle o bölgeye de çalışmalara başladı. Bu yıllardır çözülemeyen bir meselenin çözüleceği umudunu doğurdu. Bunu AK Parti İzmir Milletvekili Atilla Kaya takip ediyordu bu konuyu ve yapılmasını istiyordu. CHP'li eski Karabağlar Belediye Başkanı tam karşısında yer alıyordu, Muhittin Selvitopu, ve o dava açıyordu. Şimdi böyle bir çalışma başladı. Yani burada 750 kişi mağdur, hak sahipleri belirlenmiş. Bu sürecin bundan sonra tamamlanması bu insanların mağduriyetini giderecek. Tabii ki imar kanununa aykırı veya işte toplum çıkarına aykırı bir şey varsa tabii ki o projelere dava açılabilir ama burada 750 vatandaşın da mağduriyetinin bir şekilde giderilecek olması önemli. Ama tabii davalardan ne sonuç çıkacak bunu göreceğiz. Belki yine iptal olacak, Yine proje duracak ama orada konut bekleyen vatandaşlar o zaman bir kez daha mağdur olacak. Gelişmeleri size aktaracağız. İzmir'de bir otopark sorunu var. Yüz binlerce aracın bulunduğu İzmir'de otopark sayısı çok düşük Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. İşte durum böyleyken, yani bir otopark sorunu yaşanırken geçtiğimiz günlerde size aktarmıştık. Bu Çankaya'daki çok katlı otoparkın yıkılması kararı almıştı Büyükşehir Belediyesi. Çünkü burasının depreme dayanıksız olduğu ortaya çıkmıştı ve Büyükşehir Belediyesi'nin ve Başkan Cemil Tugay'ın açıklamasına göre buranın tekrar güçlendirme maliyeti yeniden yapımının %60'ını geçiyor ve güçlendirilmek istense bile 1100 araçtan fazla kapasiteye sahip otoparkın çok küçülmesi kapasitesinin düşmesine neden olacaktı ve teknik olarak ve mevzuat olarak sit alanında olan, tarihi sit alanında olan bu yerde böyle bir güçlendirmenin yapılamayacağını, yapılsa da zaten çok yüksek maliyete neden olacağını belirterek burada bir yıkım kararı aldı. Bu yıkım kararı geçtiğimiz günlerdeki pazartesi günkü Büyükşehir Belediye Meclisi'nde tartışıldı. Cemil Tugay göreve geldikten sonra hükümetle olan ilişkilerine, yani diyalog kurmaya çalışırken bazen hükümeti öyle yerlerden yakalıyor ki hakikaten ses getirecek hamle oluyor. Burada da dedi ki AK Partililer burayı niye yıkıyorsunuz, güçlendirelim deyince buranın 3 ortağı var bu katlı otoparkın. Bizim hissemiz %50'nin altında. Ziraat Bankası ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün ikisinin toplam hissesi %50'den fazla. Madem çok istiyorsunuz buranın güçlendirilmesini, ki mümkün değil zaten sit alanında buranın yıkılması gerekiyor. Ama madem siz çok istiyorsanız o zaman hükümete bağlı kuruluşlar Ziraat Bankası ve Vakıflar Genel Müdürlüğü alsın burayı güçlendirsin. Biz de engel olmayacağız, karşınıza çıkmayacağız. Biz de hareketi destekleyeceğiz dedi. <laughs> Tabii bu biraz hükümet kanadında tabii yine biraz dengeleri bozdu gibi. Ama yani normalde mantıklı da bir söz. Madem hükümet buranın yıkılmasını istemiyor, her türlü inisiyatifi alsın, burayı güçlendirsin. Tabii ki dışarıdan sadece belediyeden beklemek veya belediyeyi suçlamak tek başına yeterli değil. Yani gerekirse hükümet burada inisiyatifi alsın diyoruz. Görünen o ki bu otopark çok uzun ömürlü olmayacak burada. Mühim olan yıkıldıktan sonra bunun çözümü için alınacak önlemlerin ne olacağı. Bunları da göreceğiz. Yani belediye yakınlardaki otoparklara ring seferi düzenleyeceğiz diyor. Oralara park etmesi için vatandaşların, ama bu ne derece mantıklı veya istenen yararı verecek mi? Orası da bir soru işareti. Büyükşehir Belediyesi'nin de buradaki yıkılacaksa burayla ilgili, yani Kemeraltı esnafının mağdur olmaması için ciddi bir çözüm yolu bulması gerekiyor. Bu ring seferleri gibi durmuyor yani. Onu da belirtmiş oldum. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.